Hicretin dördüncü yılı. Birer yıl arayla Medine'de iki doğum, iki bayram, iki ay parçası. Yeryüzünün en hayırlı dedesinin gözbebekleri doğuyor. Fatıma Zehra'nın körpecik fidanları, Ali Mürteza'nın eşsiz kahramanları doğuyor. Cennet gençliğinin iki seyyidi, Ehli Beyt'in ilk nazlı çiçekleri. İki ay parçası merhaba diyor o incecik sesiyle. İsimlerini Rahman koyuyor Cebrail nefesiyle. Siz onlara Allah'ın iki lütfu deyin. Birinin adı Hasan, diğerinin Hüseyin. Zaman saadetli günleri yaprak yaprak okurken onlar peygamber dizinde büyüdüler. Ve zaten onlar semada büyüktüler. Bir gün peygamberlerin incisi oturuyorlar. Hasan'la Hüseyin birbirlerini yakalama oyununda. Buyurdular, ha gayret Hasan, göreyim seni, yakala Hüseyin'i. Hazreti Ali, ya Resulallah diyor, Hüseyin'den taraf olmanız gerekmez mi? Hüseyin daha küçük. Resulullah buyuruyorlar, baksana Cebrail de Hüseyin'i tutuyor. Ha gayret Hüseyin, göreyim seni diyor. Yine bir gün Efendimiz ashabıyla yürüyorlar. Hazreti Hüseyin arkadaşlarıyla oynuyor. Peygamberimiz ellerini açıyor. Hazreti Hüseyin bir oraya bir buraya kaçıyor ve gülerek yakalıyor onu Nebiler serveri. Öpüyor, kokluyor, öpüyor. Sonra zamana ve mekana sesleniyor. Hüseyin bendendir. Ben de Hüseyin'denim. Allah'ı seven Hüseyin'i sever. Hüseyin torunlardan bir torundur. Ve bir gün Cebrail bir haberle gelir. Hüseyin Fırat kıyısında şehit edilecektir. Orası üzüntülü, tasalı, mihnetli ve belalı bir yerdir. Kerbü beladır. Orası Kerbela'dır. Hicretin altmış birinci yılı. Aylardan Muharrem. Kan renginde Fırat. Ve dudaklar susuz, yürekler susuz.
Kerbela'da bir oğul var. Yoluna oğullar feda. Bir torun Kerbela'da, dedesinden elli yıl uzakta. Onun gibi bembeyaz giyimli, bembeyaz yüzlü. Atının üzerinden sesleniyor, merhametten yoksun olanlara. Ben, Peygamberiniz aleyhisselamın kızının oğlu değil miyim? Ben, Hazreti Muhammed Mustafa'nın torunu değil miyim? Şehitler Seyyidi Hamza, babamın amcası değil mi? Çift kanatlı şehit Cafer, benim amcam değil mi? Kerbela'da bir oğul var. Çevresinde yeminler ediliyor şehadete ve bir bir toprağa düşüyor yiğitler. Ehli Beyt'in solan ilk çiçeği Ali Ekber'di. Sonra sıra sıra soldu civanlar. Avn bin Abdullah bin Cafer, Muhammed bin Abdullah bin Cafer, Abdurrahman bin Akil, Cafer bin Akil. İşte bakın, biri daha yürüyor ölüme. Hazreti Hasan'ın oğlu Kasım. Onun da yüzü ay parçası. Elinde kılıç, üzerinde gömlek ve pelerin. Ayak sandallarından birisinin bağı kopmuş. Başına bir kılıç iniyor. Ve amca diyerek yüzüstü düşüyor Kerbela'ya. Kerbela'da bir oğul var, bir şahin var. Kucağında üç yaşında bir seyit. Adı Abdullah. Ve bir ok Abdullah'ı boğazından vuruyor. Hazreti Hüseyin kanla dolan avuçlarını yere boşaltıyor. Ya Rab diyor, bize göklerden yardım etmeyeceksen, hakkımızda ondan daha hayırlısını ihsan et. Hicretin altmış birinci yılı, Muharrem ayının onu, bir şehit var Kerbela'da, tam otuz üç mızrak yarası, otuz dört kılıç yarası. Ey Muhammed'im, neredesin, nerede? Hüseyin'in başı bir yerde, gövdesi bir yerde.
Bu Hazreti Zeynep'in feryadıdır dedesine. Ey Muhammed'im, ey Muhammed'im, sana göklerdeki melekler salatü selam getiriyorlar. Hüseyin ise şu otsuz bozkırda, çölde, tozlara topraklara, kanlara bulanmış, azaları kesilmiş yatıyor. Ey Muhammed'im, senin kızların esir edilmiş, zürriyetin hep öldürülmüş, sabah yerleri onların üzerine toz toprak savuruyor. Abdullah bin Abbas o gün Medine'de Resulullah Aleyhisselam'ı görür rüyada. Yanında içi kan dolu cam bir bardak. Ve şöyle buyurur. Benden sonra ümmetimin yaptığı şeyi biliyor musun? Hüseyin'i şehit ettiler. Bu onun ve ashabının kanlarıdır. Bunu Allah'a sunacağım. Ya Resulallah, biz asırlar sonra geldik. Eğer o gün olsaydık Kerbela'da, Allah'a kasem olsun ki ashabının seni koruduğu gibi korurduk ehli beytini. Ya da o uğurda verirdik canımızı. Bu sözümüzün bir ispatı olarak bugün biz senin kapındayız. Taşıdığımız ehli beyt isimleri. Kimimiz Ali, kimimiz Fatıma, kimimiz Hasan ve Hüseyin ve iftiharla senin ismini taşıyor çoğumuz. Allah ruhumuzu senin kapında, ehli beytine layık olduğumuz bir anda alsın. Ali Asgar'la, Zeynel Abidin'le her asırda Hüseyin'i çiçekler açarken, yanaklarında peygamber busesi ve her biri senden bir koku taşırken çağlara, Allah bizi onlardan ayırmasın. Bizi senden ve rızasından ayırmasın. Bizi senden ve rızasından ayırmasın.